Küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları pehlivan giriş kapısında hazır olun. Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları. Kıymetli güreş severler, deste büyük boy yarı final. Taner Baysal, Caner Baysal, Setbir Enerji Madencilik sahibi İsmail Koçer adına güreşiyor. Kadir Baysal'ın mahtumu Zonguldak Alaplı. Muhammed Faruk Gökçe, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreşiyor. Şenler İnşaat sahibi Murat Gök adına güreşiyor. Kocaeli. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreşiyor. Aynı zamanda Hamit Altun Hoca'nın çırağı Hasan Çakır, Samsun Terme. Gebze Belediye Başkanımız Sayın Zinnur Büyükgöz adına güreşiyor. Bahtiyar Ayaz Hoca'nın çırağı Salih Tarıdağ, Kocaeli Gebze. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki boy pehlivanları er meydanında hazır olun. Minik bir, minik iki.